I've gotta do, so I'm not crying.
Hepinize merhaba gençler. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün kutu kasa açılım videosu yapacağız arkadaşlar. elli tane karakter kutusu, otuz bir tane gizemli kutu iki, yirmi dokuz adet platinyum kutusu, bronz parça kutuları falan var arkadaşlar elli adet. Gerem'in özel kutusu, sevgililer günlük kutusu, gizemli kutu bir, M dört A bir kasası açacağız arkadaşlar. Umarım güzel şeyler çıkar yani. İlk başta platinyum kutusundan başlayacağız arkadaşlar. Dükkanda satılmıyor arkadaşlar bu. General kutusundan çıkıyor. Dükkanda bulunmakta. Bakayım dükkanda satılıyor mu hala? Ee, dükkanda şu an satılmıyor. Ve kaldırılmış da olabilir oyundan. Pek bir fikrim yok. Bugün işte platinyum kutusu açacağız. Gençler bu arada bir de size söylemem gereken bir duyuru var. Hesabım sessizlik cezası yedi. Yani oyunda falan yazamazsam egolu falan demeyin yani. Bilin ki sessizlik cezam var. Ondan yazamıyorum gençler. Yani görüyorum egolu falan filan yazıyorlar. Cevap vermiyorsun falan filan. Normalde cevap vermemezlik yapmam ben oyunda falan. Yani gençler hesabım sessizlik cezası aldığından dolayı yazamıyorum. Şöyle platinyum kutusundan başlayalım arkadaşlar. yirmi dokuz adet. Bundan güçlü kullanıcı çıkarmak istiyorum ben. Bakalım güçlü kullanıcı çıkacak mı? M S D doksan çıktı üç günlük. üçer günlük çıkıyor bundan da. üç bir günlük falan. Bakalım bundan güzel şeyler çıkarabileceğiz mi? Şu ana kadar çıkan şeyler dandik. Bakalım. Abu Dhabi çıktı. Bu zaten sürekli kullanım abi. Abi sürekli kullanım olan eşyayı bana niye veriyorsun sen? Tommy çıktı. Bu silahları eskiden bayağı bir kullanırdık. Şimdi pek bir önemi kalmadı bu silahların. Yeniden doğuş süresi azaltma. Bir günlük. Avuz çıktı. Ek dokunulmazlık süresi. Kartal dövmesi. Bakalım. A K S çıktı. A K kırk yedi çıktı. Altın paket. P K dört yüz on yedi multicam çıktı üç günlük. Güzel. Abu Dhabi çıktı. Abi sürekli kullanım eşyayı niye veriyorsun bana? otuz günlük hızlı gelişim puanı. Kullan abi hemen. Kullanabiliyoruz mu? Bakalım. Aynen kullanabiliyoruz bunu. Nice. on adet kalmış zaten. Şöyle bakalım. Hep dandik silahlar çıkıyor zaten. Şans kutusu ve platinyumdan. Ben bunları güçlü kullanıcı çıkarmak için aldım arkadaşlar. Güçlü kullanıcının da çıkacağını sanmam zaten. beş on taneden falan. Güçlü kurt çıktı.
Bakalım. Asalet dövmesi on beş günlük. Şimdi insan S G çıktı. Asalet fazla kullanılmıyor yani arkadaşlar. Şimdi gizemli kutu iki açacağız arkadaşlar. otuz bir adet bulunmakta. Bakalım Ateş Barut karakteri veya ekipmanlarından birini çıkarabilecek miyiz? Şöyle seri seri açayım. Bundan full ekstradan geliyor arkadaşlar. iki bin üç bin K P veriyor normalde. <coughs> Bakalım çıkarabilecek miyiz? iki bin K P veriyor durmadan. Ekstrasında verecek bize hediyeyi. Bakalım ekstradan neler gelecek. Tab on beş geldi. Güzel. yedi günlük. Tab on beşte yıkımda çok güzel kafa vuruşu falan yapabilirsiniz yani gençler. Ben de iki yüz günlük falan bulunmakta. Bu arada yoruma da yazmışlardı. Oyunu mu bırakıyorsun falan, çarını satıyorsun diye. Oyunu bırakmıyorum gençler. Bilginiz olsun yani. Şimdi ekstra gelecek. Hani şimdi ekstra geliyor. Karakter efsanevi paketi çıktı arkadaşlar on günlük. Ateş Barut'un. Çok güzel abi. Yani gençler gizemli de bir artı yirmi dört bulduğunuz zaman direkt almanızı tavsiye ederim. Yani eğer çarınız boşsa, Ateş Barut karakteriniz yoksa, ultimate'iniz yoksa yani gizemli kutu ikiden faydalanabilirsiniz. Bayağı bir eşya çıkıyor yani gizemli kutu ikiden. Yani tavsiye ederim sizlere. Çarını dizmek isteyen kardeşlerime. Yani benim ihtiyacım yok bunlar artık. Yani öyle video içeriği çıksın diye çekiyorum. Yoksa çekmem yani. iki bin K P çıktı. Şimdi ekstradan ne çıkacak? Ekstra verdi mi lan? Ha, A K kırk yedi vermiş. Bu zaten bende <laughs> bayağı oldu abi. Senelik amına koyayım. Şuna baksana. Kaç günlük bakayım. Nerede bu silah? Nerede lan bu? Ha. on senelik var gençler bu silah <laughs> bende. Rahat bir on senelik falan. Şimdi Jeremy'nin özel kutusu var. Bunu animasyonunu açmak istiyorum. Buradan M beş yüz çıkarmak istiyorum abi. Bakalım M beş yüz gelecek mi? Alsancak bombası geldi. Bir, pardon otuz günlük. Bir günlük demişim yanlışlıkla. <clears throat> V X bir Pro on beş günlük. Ve Sevgililer Günü kutusu açacağız arkadaşlar şimdi de. Burada da bildiğiniz gibi Sevgililer Günü'nde diliş falan koymuşlardı. Açıklama kısmında yazıyordu. Şimdi H K Kamo süresi çıkıyor yazıyor. Bakalım H K Kamo'dan süresi olarak çıkarabilecek miyiz? Sanmam ama yani çıkmaz ya, sanmam. üç taneden çıkmaz yani. S Z beş yüz elli Sakura geldi. Bu M dört A bir kasasını da açmayacağım arkadaşlar.
Ee, biriktireceğim daha doğrusu. E, açayım ya. Açayım gitsin abi. Açalım bakalım. beş tane de M dört A bir kasası vardı. Bir günlük ultimate. Helal lan. Çok verdim vallahi. Gene bir günlük ultimate. Nice nice. Güzel güzel. üç günlük alsancak güzel hocam. Çok güzelsin. Efsanevi şeyler çıkarıyoruz ya şu an. <clears throat> Son bir kutu var. Bundan ne çıkacak? Bakalım. Bir günlük ultimate. Harika bir şey ya. Şimdi şey çıkarmalıyız. E, mızrak. Ben burada istediğim mızrak. Mızrağın da prosu yok tabi burada. Genelde pro kullanıyorum. Şöyle şu animasyonu kapayım hemen. Şöyle bakalım. Tal çıktı. Bunun da galiba içerikleri falan değişti. Bir fikrim yok yani bunda. <clears throat> Spas çıktı. P S Z çıktı. X M çıktı. Bakalım mızraktan çıkarabilecek miyiz gençler? Ee, şöyle bakalım bir ne geliyor. Robinson geldi. Robinson da eskiden bayağı bir güzel silahtı. Zaten eskilerden bilenler bilir. <clears throat> Beyler bu arada kanalda bir iki gündür video gelmiyor. Hastayım gençler. Mızrak çıktı bu arada yedi günlük. Nice. Gençler bu arada ben farklı bir içeriğe başlamak istiyorum. Yani hep Wolfteam Wolfteam bu kanal yani ilerlemez Wolf Team'den. Yani Wolf Team'in kitlesi zaten fazla değil. Yani YouTube kitlesi, YouTube'da fazla değil yani. Oyunda bayağı bir kişi var ama YouTube'da fazla değil. Yani değişik videolar da çekmem lazım. Yani Wolfteam Wolfteam artık sıkıcı gelmeye başladı bana. Ya Zula olsun, G T A beş olsun, C S G O olsun. Hangisini isterseniz çekerim yani. Sıkıntı değil. X M geldi A T. Bakalım C doksan beş Pixel. Benelli Nova, S Z beş yüz elli A T. Kanuni on altı yedi günlük. <coughs> Şöyle M beş yüz geldi. Yalnız M beş yüz bildiğimiz M beş yüzden değil, evrenden değil. M beş yüz C mi ne yazıyor galiba. M dört yüz altmış sekiz geldi. E K Multicam, S Z beş yüz elli A T, C X Strom. Bakalım on tane kalmış zaten. on taneden de sağlam bir şey çıkaramayız zaten. Ee, şöyle devam edelim. <clears throat> Aa, bana şuradan mızrak versene bir tane daha ya. Efsane olur yemin ediyorum. üç kutudan versen. Kütü. Kutu ne, kütü ne lan? Kutu gençler.
Türkçe katil oldum şu anda. Neyse. Şimdi karakter kutusu açalım. Ya da karakter kutusunu sonra açabiliriz. Ee, buradan abi parça kutularını açmak istiyorum ben. Parça kutularında sadece parça eşyalar çıkıyor arkadaşlar. Mesela dirseklik, gövdelik, kafalık falan. Yani bir set çıkmıyor diye biliyorum bundan. Aynı set çıktı lan. İlk defa set de çıkıyormuş gençler, gördüğünüz gibi. Yalnız üç günlük, beş günlük ve yedi günlük çıkıyormuş. Zaten bunların fiyatı ucuz gençler. Hafta sonları geliyor oyuna. Burada bizim hedefimiz ateş barut ekipmanları çıkarmak. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Zaten çıkarsak da bir işe yaramaz zaten. Dirseklik falan çıkar zaten. O da bir işimizi görmez bizim seti çıkmadığı sürede. Angela kurt botu çıktı. Limmelik kurt maskesi. Ateşin dirsekliği gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bizce, bizde şans olsa setini çıkarırız zaten. Şans denen bir şey yok abi. otuz bir tane kalmış bu arada. En sevdiğim rakam. <laughs> Neyse gençler, devam ediyoruz. <clears throat> Bir bakalım. Neyse bunlar böyle kalsın abi. Biz karakter kutusu açalım biraz da. Jeremy çıktı. Pedro Gomez bir günlük. Reinhardt. Ivana özel versiyon. Marion Arnold çıktı. Ivana karakteri çıktı. Gene Ivano. Pedro Gomez çıktı. Cat Volume. Adriana Tenrio. Buradan benim çıkarmak istediğim gençler Tomita veya Ivano veya Lin. Genelde iki yüz otuz karakterlerde Lin ve Tomita kullanıyorum. Pardon, Tomita ve Ivano kullanıyorum. <clears throat> Şöyle bakalım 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 ne çıkıyor. Yiğit Demir çıkıyor. Hep dandik şeyler çıkıyor bundan da. Zaten gün geçtikçe oyun gelişiyor yani. Değişik değişik bir şeyler ekleniyor oyuna. Bu kutuların da önemi falan kalmıyor arkadaşlar. Yani eskiden bu kutuların çok önemi vardı. Yani fazla kişide bulunmazdı bu eşyalar falan. Şimdi gitgide oyun etkinlikleri arttı. Kutular arttı. Mesela şu an giriyorsunuz oyuna yüz bin K P veriyor günlük. Yani baya baya değişti oyun. Yani eskiden bulamayacağınız silahlar şu an en kötü oyuncuda var yani. Sıfır bir tane çar açın, o eşya gelir yani sıfır bir tane çara. Yakında zaten Legend'in de gücü düşer. Gücü düşer. Yani onun üstüne bir yeni silah çıkar. Onun üstüne de bir yeni silah çıkar. Yani böyle böyle devam eder yani gençler oyun. Bu arada bir günlük Tomita Şöyle bakalım, Yiğit Demir çıktı bir günlük. Buradan da bir gizemli kutu bir açalım. Bakalım haykırma çıkarabilecek miyiz? Bundan da haykırma çıkıyor. Her on tane de bir. Bakalım haykırmadan çıkarabilecek miyiz arkadaşlar? bin K P çıkıyor bundan da. Her on kutuda bir ekstra veriyor. Yalnız ekstra verdi mi? Ne verdi bu? Yok, vermedi herhalde. üç, altı, dokuz, bir tane daha açınca veriyor. Aynen. Y K'yi dört yönlü multicam verdi. Güzel. Yani en iyisi şu anda kutulardan, yani karakter dizmek istiyorsanız e, gizemli kutu iki arkadaşlar. Yani bir artı yirmi dört olunca asılın yani kutuya. Hiç beklemeyin yani. Şöyle bakalım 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 ne çıkacak. Bir sonraki ekstrada yüz bin K P mi çıktı? yüz bin K P çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani <laughs> şansa bala göte yüz bin K P çıkardık yani gizemli kutu birden. Ekstradan. Yani gizemli kutuyu hepinize tavsiye ederim arkadaşlar almanızı. Evet arkadaşlar, bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki Wolfteam serilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.